Arkadaşlar merhaba. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fonksiyonlarda test on beş bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. ÖSYM tarzı sorularla devam edeceğiz. Şimdi ilk sorumuza isterseniz başlayalım. Orta seviye diyor ama arkadaşlar bence sorular yine biraz daha bir tık daha zor diyebileceğim örnek. Özellikle iki üç tanesi gerçek manada arkadaşlar zor diyebileceğim örneklerden oluşuyor testimiz. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Yani yine soru sayımız az ama dakikamız biraz uzayabilir. Şimdi birinci sorumuzda y eşittir fx en büyük dereceli teriminin katsayısı bir olan ve sıfırları bir birer, birer tam sayı olan bir polinomdur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, ben şunu karşı tarafa atsam fx ifadesi dikkat ederseniz f de eksi x'e eşittir. Bu bunun çift fonksiyon olduğu anlamına geliyor. Baş katsayısı da bir olan, yani derece olarak bak en büyük dereceli terimin katsayısı bir olan çift fonksiyonlardan bir tanesiymiş. Şimdi buna göre demiş, şöyle diyorum, dik koordinat düzleminde birer parçası verilen grafiklerden hangisi f fonksiyonuna ait olabilir? Arkadaşlar biliyorsunuz çift fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Yani şöyle kafamızda canlandıracak olursak mesela böyle bir fonksiyon atıyorum, bak mesela şunun gibi çizecek olursam bu bir çift fonksiyondur. Ve kollar da aşağı doğrudur. Ya da mesela şöyle sadece illaki derecesi tabii ki böyle iki, ikinci dereceden bir denklem olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani bunu derece olarak arttırabiliriz. Yani grafik aslında şöyle de olabilir. Mesela şöyle kavis çiziyor. Bak özellikle e, y eksenine göre simetrik olmasına dikkat ediyorum. Ya da mesela bir tane daha çizeyim. E, şuradan başlayabiliriz. Şöyle gelmiş olabilir. Böyle gitmiş olabilir. E, bir daha böyle çıkmış olabilir. Yani mesela derecesi dört olan bir polinom da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde bir fonksiyon da olabilir. Yani şu çizdiklerimin hepsi dikkat ederseniz özellikle y eksenine göre simetrik olandır. Y eksenine göre simetrik olan grafiklerdir. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada olayımız şu. Katsayısı bir ve sıfırları, yani x eksenini kesen noktalar, o sıfırlar demek o demek. Onlar da birer tam sayıymış. Yani bizim şurada yazacağımız sayılar da tam sayıymış. Mesela burası k eksi k ise burası simetrik olduğu için k olur. Ya da mesela bakın şöyle gidecek olursam yine burası eksi k ise çift katlı kökte bu teğet geçtiği için burası yine k olmak zorundadır. Ya da mesela böyle bir formatta bile olsa atıyorum mesela buraya eksi k diyelim. O zaman burası k. O zaman buraya mesela eksi m dersem şurası da artı m olmak zorunda. Yani kökler tam sayı olacak cinsten bu şekilde bu formatta olmak zorunda. Bize ne demişti? Bunun grafiği demiş aşağıdakilerden hangisine ait, o f aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın hemen yapalım o zaman. Burası on iki. Mesela şöyle düşünmenizi istiyorum. Bunun köklerini ben yazacak olsam baş kat, baş katsayısı bir olduğu için x artı k çarpı x eksi k diye bir çarpan vardır. Ve sıfır verdiğimiz zaman dikkat ederseniz kaç olmak zorunda? on iki olmak zorunda. Olur mu peki ben sıfır verdiğim zaman burası k ile k'yı çarparsam eksi k kare gibi bir ifade yapar.
Ve bunun karşılığı on iki. K tam sayı olamaz dikkat ederseniz. Yani böyle bir formatta yazdığım zaman K kök on iki yapar. Eksi artı çok da önemli değil. Yani oraya takılmasak bile kök on iki tam sayı değildir. Sıfırların ama birer tam sayı olduğunu söyledi. Bak olmuyor. Mesela alt tarafı deneyelim. Alt tarafta da yine aynı. Kökleri böyleyse eğer o zaman x eksi k'nın karesi diye bir çarpan vardır. Bir de x artı k'nın karesi diye bir çarpan vardır. Yine on ikide yani sıfır verdiğin zaman on iki olması lazım. Şimdi ben sıfır verdiğim zaman dikkat ederseniz burası k kare yapar. Burada yine k'nın karesi yapar. Eşittir on iki. E, bu dikkat ederseniz arkadaşlar k üzeri dörttür, yani çift dereceli bir terimdir ama sonuç itibariyle on iki olma ihtimali var mı? Yok. Bu da gitti. Mesela alttaki gibi olsaydı peki hocam? Yani bu formatta bir şey olsaydı. O zaman yine olmazdı bakın arkadaşlar. E, burada köklerimiz şu değil midir? X artı m diye bir çarpan var. X artı k diye bir çarpan var. Yine x eksi k diye bir çarpan var. Bir de x eksi m diye bir çarpan var. Ben yine sıfır verdiğim zaman burası m çarpı k çarpı burası e, eksi k. Yine sıfır verdiğim zaman burası da eksi m olacak. Sonuç itibariyle k'nın karesi m'nin karesi olacak. E ben bunu k çarpı m'nin karesi şeklinde yazabilirim. Karşılığı on iki olabilir mi? Bir sayının karesi on iki olmadığı için olamaz. Şimdi özellikle burada detaylı bir şekilde açıkladım. Bunun olamayacağını gösterdim. dokuz ifadesinde ise arkadaşlar dokuzun olma ihtimali var. Çünkü bir sayının karesi dokuz olabilir. Orada problem yok ama burada da şöyle bir şey var. Dikkat ederseniz kollar böyle yukarı doğru gelmiş. Ya kollar yukarı doğru, benim çizdiğim hiçbir formatta kollar böyle yukarı doğru çıkmıyor arkadaşlar dikkat ederseniz. Kök olması için aşağı doğru illa bir kavis çizmesi lazımdı. E, dolayısıyla benim çizdiğim formatlarda dokuzun olma ihtimali yok arkadaşlar. Ama dört, evet bir sayının karesi dört olabildiği için, yani şu yazdığım şeylerde bir sayının karesi dört olabildiği için üçüncü öncül bu bizim çizdiğimiz grafiğe ait olabilir arkadaşlar. Onda herhangi bir problem yok. Demek ki cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim hemen ikinci örneğimize. Aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir iki, e, f iki x demiş ve g x eksi bir fonksiyonlarının grafikleri vermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu ifade aslında ne demektir? F iki eksi G iki demektir. F iki eksi G ikinin sıfırdan büyük olup olmadığını kontrol edeceğim. Şimdi iki noktası şurada bir yerdedir. Ama ben f ikiyi elde etmek için x'e ne vermem lazım? bir vermem lazım. O halde bir noktasını verdiğim zaman aslında burada karşılık olarak ben neyi bulmuş oluyorum? F ikiyi bulmuş oluyorum. Demek ki f iki pozitif bir sayı, problem yok. G iki ifadesinde ise burada dikkat ederseniz üç verirsem, eğer ben üç noktasına gidersem, yani şurada üç noktasını verirsem o zaman G ikiyi bulmuş oluyorum. Yani ben buraya üç verdiğim anda bunun karşılık gittiği yer aslında G ikiye eşittir. Dolayısıyla x ekseninin altında kaldığından dolayı negatiftir. Negatif negatif pozitife döner. Pozitifle toplarsam pozitif olur. Sıfırdan büyüktür. Evet, bu ifade doğrudur. Burada herhangi bir problem yok. Geldim alt tarafa. Bu ifade G dört artı F dört demektir. Bu sıfırdan büyük müdür? Kontrol etmemiz lazım. Şimdi ben G dördü bulmak için zaten x yerine beş yazmam lazım değil mi? X yerine beş yazarsam beş noktası burada bir yerdedir. Siyah olan grafikte dikkat ederseniz arkadaşlar şuraya doğru gideriz. Yani burası şu anda G dörttür. Pozitif bir değerdir yani. F dört değerinde de ise X yerine iki yazmam lazım. Çünkü iki yazdığım zaman arkadaşlar bakın e, kırmızı olan da evet şurası bak. iki yazdığım anda beni nereye götürecektir? iki kere ikiden dört, yani F dörde götürecektir. F dört dediğim değer de burada bir yerdedir. Sonuç itibariyle o da pozitiftir. İki pozitif sayının toplamı yine pozitif olduğu için burada da herhangi bir problem yok. En sonuncusuna geldim artık. F'de eksi beş çarpı g eksi beş sıfırdan küçüktür demiş. Bakalım öyle mi? Mesela eksi beş. Buranın eksi beş olması için benim eksi beş bölü iki vermem lazım. Bakın buradaki eksi beş bölü ikiyi ben buraya verirsem iki çarpı eksi beş bölü ikiden dolayı bunlar gider ve f'de eksi beş değeri olur. O zaman bu kırmızı olanda dikkat ederseniz şunun karşılığı, yani şu yazdığım nokta bizim f eksi beş değerimizdir. Sonuç itibariyle y ekseninin üzerinde olduğu için pozitiftir. G'de eksi beş değeri de buraya dikkat ederseniz eksi dört verirsem eğer eksi beş yapar. Eksi dört noktası burada bir yerdedir. Siyah olan grafikte de yine yukarı doğru çıktığımız için aslında şu nokta geldiğimiz nokta, yani G'de eksi dördün olduğu yerdir. Sonuç itibariyle pozitiftir. Pardon, G'de eksi beşin olduğu yerdir. Eksi dört verirsem eksi beş oluyor dikkat ederseniz. E, sonuç itibariyle pozitiftir, yani yukarıda olduğu için. Pozitifle pozitifi çarparsam pozitif olur. Yani sıfırdan küçük değildir. Bu yanlış bir ifadedir. Demek ki cevabımız C seçeneği. Geçtim hemen üçüncü örneğimize. <clears throat> Şimdi fx fonksiyonu y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik olması bunun çift fonksiyon olduğu anlamına gelir. Yani x kare ifadesini kullanabilirim. M sıfırdan büyük olmak üzere demiş. Çift fonksiyondur. Arkadaşlar bakın ben burada götürüp x yerine x eksi m yazarsam burası aslında x eksi m'nin karesi demektir değil mi? Şimdi ben fx fonksiyonunu x kare olarak kabul ettim. Çift fonksiyon olduğu için. Peki bu ifade birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi iki mx yapar. Artı m'nin karesi. Sonuç itibariyle bu fonksiyon tek midir çift midir? Dikkat ederseniz arkadaşlar çift de var tek de var derece olarak. Çift ve tek varsa ne tek ne çifttir. Yani kesinlikle doğrudur diyemem. Aksi bir örnek vermem benim için yeterli. Yani tabii bu mesela sağ tarafa doğru öteleme demektir. E sonuç itibariyle sen bunu sağ tarafa doğru ötelediğin zaman yine şöyle düşünün mesela bak x kare grafiği, hani grafik üzerinde de göstereyim. M sıfırdan büyük olduğu için eksi m ifadesi mesela şu m'ye beş diyelim atıyorum. X eksi m beş birim neye doğru ötelemektir? Sağa doğru öteleme demektir. E sen bunu beş birim sağa doğru ötelediğin zaman dikkat ederseniz yine y eksenine göre simetri olayı bozulmuş oluyor. Yani tabii şunu uzatabilirsiniz, problem yok ama sonuç itibariyle yine de simetrik olmaz. Simetrik olması için tam orta noktasının en azından y'de parabolik ifadelerde özellikle orta noktasının y ekseni üzerinde olması lazım. E oradan da zaten gider. Mx ifadesi ben yine götürüp yerine yazarsam mx'in ne yapar? Karesi. Mx'in karesi m kare çarpı x'in karesi. Ya sonuç itibariyle burada herhangi bir problem yok. Bu çift fonksiyondur. Hani grafik üzerinde gösterecek olursam bir şeyi mesela arkadaşlar şöyle düşünün. X kare grafiğimiz var bizim, tamam mı? İçeriden m ile çarpmak aslında m'ye bölmek demektir. Hatta şöyle diyeyim, dört x kare grafiği olsun. O da sonuç itibariyle böyledir. Bu formattadır. Orijinden geçer.
E, şöyle kolları biraz daha dar olan bir grafik düşünün. E, ben bunu dörde mesela dört x ile çarpsam, dörde bölmüş olsam kollar ne yapar? Biraz daha genişler. Ama sonuç itibariyle y eksenine göre simetri değişir mi? Değişmez. Y eksenine göre simetri değişmediği için bu yine çift fonksiyon özelliğini korur. Herhangi bir problem yok. Bu tarafa geldiğim zaman ise diyorum ki eksi x'in karesi artı m. Şimdi m sayısı zaten pozitif bir sayı olduğu için o sabit terimdir. Sabit terimin x'in derecesi sıfır değil miydi sabit terimin olduğu yerde x üzeri sıfır vardı. E sonuç itibariyle bu da çift, bu da çift. Yani arkadaşlar bu da çift fonksiyon özelliğini korur. Herhangi bir problem yaşamaz. Zaten eksi fx demek, bak x kare grafiğini çizecek olursam grafik üzerinde de göstereyim hemen. Ee, x eksenine göre simetri almak demektir. X eksenine göre simetri aldığın zaman aşağı doğru kollar iner. M birimde yukarı doğru ötelediğin zaman, M pozitif olduğu için M birimde yukarı doğru ötelediğim zaman bu pozisyonu alır. Sonuç itibariyle bak tepe noktası değişmiyor. Y ekseni yine üzerinde olduğu için sonuçta simetri özelliği değişiyor mu y eksenine göre? Hayır. Y'de bir ayna varmış gibi düşün. Değişmiyor. Dolayısıyla çift fonksiyon özelliğini koruyor deriz. Dolayısıyla iki ve üç cevabımızdır arkadaşlar. Geçelim hemen dördüncü örneğimize. <clears throat> Şimdi f ve g birebir ve örten bir fonksiyondur. Fx fonksiyonunun üç birim sola, bunu hemen üzerinde yazayım ya. üç birim sola demek x artı üç demektir. dört birim aşağı eksi dört demektir. Ötelendiğinde gx fonksiyonu elde. Yani bizim gx dediğimiz fonksiyon buymuş. Bu kenarda dursun. Peki bize neyi soruyor? G'nin tersini soruyor arkadaşlar. G'nin tersini bulmak için biliyorsunuz ki şu ifadeyi alıp y'ye eşitlemem lazım. X'i yalnız bırakmam lazım. Yani f'te diyorum x artı üç eksi dördü aldım y'ye eşitledim. X'i yalnız bırakmak için önce eksi dördü karşı tarafa atıyorum. F fonksiyonunda x artı üç ifadesi eşittir y artı dört. Şimdi x'i ben nasıl yalnız bırakacağım? Şöyle arkadaşlar. Burada bu fonksiyon tersini alırsanız, yani her iki taraftan aslında tersiyle bunu birleştirirseniz, şöyle diyeyim, tersiyle birleştirirseniz sonuç itibariyle bunlar birbirini götürür ve x'i yalnız bırakmış olursunuz. Yani f'in tersini almam lazım. Ya da zaten biliyorsunuz mesela ters fonksiyon varsa, mesela f beş yedi ise f'in tersinde yedi de beş diyorduk değil mi? Bunları yer değiştirebiliyorduk tersini elde etmek için. Aynı şekilde bunları yer değiştirip tersini elde edebilirsiniz. Ya sonuç itibariyle burası f'in tersinde y artı dörttür. üçü de karşı tarafa atarsam fonksiyon şu hale gelir arkadaşlar. X eşittir diyorum. F'in tersinde y artı dört eksi üç. İşte bu bizim ters fonksiyonumuzdur. Yani g'nin tersi bunun x'li hali. F'in tersinde x artı dört eksi üç şeklinde olması lazım. Bu da hangi seçenekte var? Şöyle bakıyorum, x artı dört demiştik değil mi? X artı dört eksi üç. Şu olması lazım arkadaşlar. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim hemen beşinci örneğimize.
Şimdi aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. A noktasının ordinatı A olduğuna göre A'nın B türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım bak. Normal şartlarda şu B noktasını ben götürüp yazsam fonksiyonun üzerinde sağladığı için şu nokta F B noktasıdır değil mi? Peki bu nokta aynı zamanda mesela şuraya K dersem eğer, şuraya K dersem bunun üzerinde olduğu için mesela arkadaşlar ben burada x yerine K yazarsam mesela dört K sonuç itibariyle neye eşit olacakmış? F B'ye eşit olacakmış. Yani aslında K sayısı F B bölü dörde eşittir. Bak bunun F B bölü dört olduğunu buldum. Hemen yazdım. Şimdi bize neyi sormuştu? A'nın B türünden eşitini sormuştu. Tamam, seçenekleri tam F fonksiyon türünden. Şimdi bu nokta arkadaşlar bunu ben götürüp yazdığım zaman bunun karşılığı A değil midir? Yani fonksiyonda. Evet öyle. O zaman A diyorum eşittir. F içerisinde bunu götürüp yazıyorum. F B bölü dört yazdım, kapattım. İşte arkadaşlar bu A'nın B türünden eşittir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen diğer sorumuza. Gerçek sayılarda tanımlı doğrusal fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri dikdörtgensel cetvel aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilmiştir. Dik koordinat düzlemi ile cetvel üzerindeki birim uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre demiş. Dik koordinat düzlemi ile cetvel üzerindeki uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre F K eşittir G K bir eşitliğini sağlayan K değeri nedir? Ya şimdi arkadaşlar mesela burada içler dışlar çarpımı yapsam aslında ben F K değerinin G K değerine eşit olduğunu bulurum. F K değerinin G K değerine eşit olması demek ikisinin de ortak çözümü, ortak kesim noktası demektir. Yani bu değerler o zaman f ve g fonksiyonunda bak şunları şöyle birazcık uzatırsam şu nokta işte bizim k noktamızdır. Tamam mı? Eşit olduğu nokta k noktasıdır. Burada karşılık gelen yerler birbirine eşittir. Peki nasıl yapacağız sorusuna gelince şöyle. Bu uzunluğun artık ben k olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şu uzunluğun dört birim olduğunu biliyorum. Tabi burayı bilmiyorum bak. Ama şu uzunluğun da yine aynı şekilde altı birim olduğunu biliyorum. Eksi artı olayına çok takılmayalım, tamam mı? Zaten şu k'nın negatif olduğunu görüyorsunuz. Ben sadece uzunluk olarak alıyorum. Şu uzunluğun da altı birim olduğunu biliyorum. Şimdi temel benzerlik teoremini görmeniz lazım arkadaşlar. Temel benzerlik teoreminde olayımız neydi? Bakın şu tarafa çizecek olursam, bak şuraya çizecek olursam. Bunun tamamına oranı buranın buraya oranına eşitti hatırlarsanız. Tabi buna yükseklik de dahildir. Mesela yükseklik dik falan çizseniz ki bizim sorumuzda bu bağlantılı olduğu için diyorum. Yine buranın tamamına oranı şu uzunlukların birbirine oranına eşit. Yani şu iki uzunluğun birbirine oranı birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bakın arkadaşlar. K'nın diyorum K artı altıya oranı K bölü diyoruz. K artı altı eşit olmalı. Şimdi buradaki temel uzunluğumuz şu. Şu uzunluğu görüyorsunuz on birim değil mi? dört, altı daha on birim. onun Cetvelin toplam uzunluğu da bizim tabanımızı oluşturuyor. yirmi beş ile üç arasındaki fark yirmi iki olduğu için yirmi ikiye orandır. Şu uzunluğun tamamı çünkü yirmi iki birim. O halde ben buradan hemen K'yı bulayım. Bunları sadeleştirirsem beşe on bir. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam beş ile burayı çarptığım zaman beş K artı otuz eşittir on bir K'ya. Bunu bu tarafa attığım zaman altı K eşittir otuzdan K sayısının aslında beş olduğunu buluruz. Tabii K'nın negatif olduğunu söylemiştim. Çünkü Y, X ekseninin sol tarafında kalıyor arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi yedinci sorumuz. Ee, A B, A B, A B C, A B C, D sayıları sırasıyla iki, bir, iki, üç, dört basamak sayılar. Diğerleri de beş basamaklı sayılarmış. Tamam, problem yok. Biçimde tanımlanıyor. Eşitliğini sağlayan A B rakamlarının içindeki B eksi A farkının alacağı B eksi A farkın değeri nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Kafamdan şurada bak toplamı şeklinde ifadeler vermiş. Hepsinde A vermiş. A B'yi A artı B vermiş. A B'yi mesela A B yap ama yani A B'yi açma ama C'yi aç demiş. Problem yok. Mesela burada da ilk üç sayıyı açma son. Yani hep bir son sayıyı açma olayı var bunun içerisinde. Yani basit bir mantıkla gidecek olursam mesela orada ben bir sayısal değer vermek istiyorum. Bak yedi, iki, üç atıyorum yedi yüz yirmi üçü. yedi yüz yirmi üçü ben normal şartlarda yetmiş iki artı üç diye bulurum. Doğru mudur? Peki bunun içine bir f fonksiyonu, çünkü burada iç içe f'ler vermiş ya. F fonksiyonu daha koysaydım bu sayı şöyle bir hal alacaktı değil mi? F koysaydım eğer, f bileşke deseydim. O halde yetmiş iki ile bunu topladığım zaman bu sefer de yetmiş beş yapacaktı. F yetmiş beşin karşılığı da yedi artı beş olacaktı. Yani oradan on dört gelecekti. Peki ben bunun içine bir f daha koysaydım burası bir f on dörde dönecekti. Bu da bir artı dörde dönecekti. Yani sonuç itibariyle eşittir beş olacaktı ve burada da işlem kalacaktı. Yani üç tane böyle işlem yapacak olsam bile dikkat ederseniz hep toplamlarını alıyoruz değil mi? Peki bu toplamlarını alma olayının bize neyi hatırlatması lazım? dokuza bölünme kuralını hatırlatması lazım. Yani bu sorudaki ana mantık aslında burada dokuza bölünme kuralına benzerliğini görmemiz lazımdı. Mesela yedi yüz yirmi üçe dikkat ederseniz arkadaşlar yedi artı iki artı üçten topladığımız zaman kaç gelecektir yedi yüz yirmi üç sayısı? Ee, yedi, iki daha dokuz, üç kalanını verir. Doğru mudur? Peki ben az önce bir tane f demiştim. Şurayı bir tane siliyorum arkadaşlar. Şurayı bir tane sildim, özür. Şunların hepsini sildim. Şimdi bakın arkadaşlar bir adımda ne olduğunu görmenizi istiyorum. üç kalanını verdi. Şimdi yedi, iki, yetmiş beş yapar. yetmiş beşte de mesela yedi ile beşi toplarsam kaç yapacaktır? on iki. Yine dokuza bölümünden kaç kalanını verecek? üç. Yani bu adımları sürekli tekrar ettiğim zaman hep dokuza bölümünden kalanları veriyor aslında bana. Şimdi bu tarafa gelecek olursam şu iç içe yazılan ifade aslında dokuz ile bölümünden kalan ifadedir. Mesela yedi, beş daha kaç yapar? on iki. O üç daha on beş, bir daha on dört. Pardon, on iki, beş, on altı yapar. on altı artı A eşit olmalı dedim ama tabii dokuza bölümünden kalan dediği için mesela şurayı direkt dokuza bölelim. on altının dokuza bölümünden kalan kaçtır? yedi. Demek ki burası yedi artı A diyebiliriz. Geldim bu tarafa. sekiz, on, yirmi, yirmi artı B. Mesela yirmi artı B dedim. yirminin tabii ki arkadaşlar dokuza bölümünden kalan kaçtır? on, e, pardon yirminin dokuza bölümünden kalan ikidir. E, bunu da iki artı B şeklinde yazdım. Benden istediği A artı B olduğu için bu iki zaten birbirine eşitmiş. E, A eksi B, B, pardon B eksi A olduğu için bunu bu tarafa, onu o tarafa gönderirsem B ile A'nın farkına beştir deriz. Umarım burası anlaşıldı. Yani burada aslında önemli olan böyle yazdığın ifadelerin dokuza bölümünden kalanı olduğunu görmenizi istemiş. Tabii normal şartlarda zor bir soru arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi sekizinci sorumuz. Fx ve gx birer fonksiyon, a pozitif bir sayı olmak üzere x'ten küçük en büyük tam sayı, gx fonksiyonu da x'ten büyük en küçük tam sayı şeklinde tanımlanmış. E, eşitliği verilmiş. A'nın pozitif tam sayı olduğunu söylemiş arkadaşlar. Ya zaten şimdi toplamları iki olan çok da fazla sayı çıkartamazsınız arkadaşlar. Şimdi özellikle pozitif sayılarda ben direkt A sayısına bir vererek başlıyorum. Sonra sırasıyla böyle iki, üç falan diye gideceğim. Bir yerde tıkanacağımızı düşünüyorum tabii ki. Negatifleri de veremediğim için birden başlıyorum. Mesela ben buraya bir dersem burası f bir bölü üç artı g'de üç bölü bir eşit midir acaba ikiye? Onu kontrol etmem lazım tabii ki. F bir bölü üç. Şimdi tam sayı olmadığı için e, x'ten küçük. Yani içeri yazdığım x kaçtı arkadaşlar burada? bir bölü üç. bir bölü üçten küçük en büyük tam sayı sıfırdır. Tamam, bunun karşılığı sıfır ama üç bölü bir tam sayıdır. Tam sayı olduğu için x'in kendisini g fonksiyonunda x'in kendisini yaz, üç yazdır. Bunun karşılığı iki olmaz. Demek ki a bir olamıyor bak. Geçtim. A yerine iki yazıyorum şimdi. O zaman f iki bölü üç artı g'de üç bölü iki olur. iki bölü üçten küçük en büyük tam sayı sıfırın kendisidir. üç bölü iki bir buçuk demektir. bir buçuktan ne demiş? Büyük en küçük sayı bir buçuktan küçük en küçük sayı ikidir. Evet, dikkat ederseniz sağlıyor mu? Sağlıyor. Demek ki A'nın alacağı değerlerden bir tanesi iki buldum. Devam ediyorum. A yerine üç yazdım bu sefer. Burası üç bölü üç artı G'de üç bölü üç oldu. üç bölü üç tam sayıdır, birdir. O zaman onun karşılığı bir gelir. üç bölü üç birdir. Onun karşılığı da yine bir gelir. Toplarsam iki. Demek ki burada üç değerini de alabiliyoruz. Çünkü şu tam sayı olduğu zaman kendisini al demişti ya. Ben de o mantıktan gittim. Devam ediyorum. A yerine şimdi dört yazacağım. F'te diyorum üç bölü dört. Ee, pardon dört bölü üç. Yanlış yazdık arkadaşlar onu. Hemen siliyorum. Şurası dört bölü üç olacak. Ee, artı diyorum G'de üç bölü dört bu sefer eşittir. dört bölü üç demek bir küsürlü bir şey demek. Ee, bir küsürlü bir şey tam sayı olmadığı için bir nokta küsürden küçük en büyük sayı birin kendisidir. Burası bir. üç nokta dört demek de sıfır küsürlü bir şey demek. Bundan büyük, bak sıfır küsürlü bir şeyden büyük, o zaman bir en küçük sayımız. Bununla bunu toplarsam iki. Demek ki dört değerini de alabiliyorum. Artık yavaş yavaş tıkanmaya başlıyor. Ee, hemen beş değerini deneyelim.
dört bölü, pardon beş bölü üç yazdım. Artı G'de üç bölü beş. Şimdi beş bölü üç demek yine bir küsürlü bir şey demektir. Bir küsürlü bir şeyden küçük sayı olan birdir. üç bölü beş demek sıfır küsürlü bir şeydir. sıfır küsürlü bir şeyden büyük en küçük sayı da birdir. bir ile biri toplarsam iki. Yani beş değerini de alırım. Ama bakın şimdi altı değerini alamadığımı göreceksiniz. altı değeri yazarsam f altı bölü üç artı üç bölü altı. Zaten altı bölü üç değeri arkadaşlar dikkat ederseniz ikiye eşittir. Tam sayıdır yani. üç bölü altı bir küsürlü sıfır küsürlü bir şey yapar. Bundan büyük olan sayı birdir değil mi? En küçük olan birdir. Topladığım zaman üç gelir. Demek ki burada olmuyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar dört tane farklı sayı için yazdık. Kaç farklı sayı için yazılabilir demiş. dört farklı sayı için, yani cevabımız B seçeneğidir. Geçelim hemen dokuzuncu örneğimize. Gerçek sayılarda tanımlı fx fonksiyonu artan, gx fonksiyonu azalan, her x gerçek sayısı için m ve n birer gerçek sayı olmak üzere demiş. Şimdi arkadaşlar bakın fx artan ise artan fonksiyonu hemen hatırlatayım. Mesela f beş ifadesi f dörtten daha büyük olmak zorunda. Yani beş dörtten büyük olduğu zaman f beş de f dörtten fonksiyon değer olarak da büyük oluyorsa bunu artan diyorduk. Dolayısıyla küçükse de küçük olur bu arada. O zaman fx ifadesi bu artan olduğuna göre x'in kesinlikle x eksi n'den ne olması lazım? Küçük olması lazım. Dolayısıyla bunu o tarafa onu o tarafa attığımız zaman n küçüktür sıfır gelir buradan. Devam ediyorum. Bu fonksiyon azalansa azalan da olay tam tersi değil mi? Mesela f beş sayısı e, ne olmak zorundaydı? f dörtten küçük olmak zorunda gibi düşünebilirsiniz. Hani sayı değeri büyüdükçe o zaman azalan olduğu için küçülüyordu. Değeri küçülüyordu. Yani burada da arkadaşlar x eksi m sayısının büyüktür diyor ya. Küçük olması lazım neyden? X'ten dedim. Tabi bunu bu tarafa onu o tarafa attığım zaman m sayısının sıfırdan büyük olduğu sonucuna varırız. Yani n sayısı negatifmiş, m sayısı pozitif bir sayıymış. Geçelim hemen şimdi buraya. Hangisi her zaman doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın bu negatif bu da pozitif olduğu için çarparsam negatif gelir. M sayısı pozitif. Bu negatif olduğu için negatif negatif pozitife dönecek. Burada pozitif olur. Şimdi burada f fonksiyonu artan bir fonksiyon olduğu için içerideki ifade büyüktür koruması lazım değil mi? Ama eksi artıdan büyüktür olabilir mi? Yani m çarpı n büyüktür m eksi n olması lazımdı. Ama bu mümkün değildir arkadaşlar. Çünkü bu negatif bir sayı, bu da pozitif bir sayı. Negatif sayılar pozitif sayılardan büyük olamaz. F artan olduğu için büyüktür işareti yer değiştirmez, yön değiştirmez. O yüzden bu yanlış. Her zaman doğru değildir. M eksi n ifadesine geldim. Şimdi m sayımız pozitif, n sayımız negatif olduğu için buranın tamamı pozitif bir sayı yapar. Burada problem yok. M eksi iki n sayısı da yine aynı şekilde pozitif yapar. Ama şimdi ben bunların hangisi büyük hangisi küçük ona da şöyle karar verebiliriz arkadaşlar. Mesela sayıca e, n sayısına atıyorum sıfırdan küçük olduğu için eksi bir diyelim. M sayısına da iki diyelim. Fark etmez, hiç fark etmez hem de. iki eksi eksi birden burası iki eksi eksi birden artı bire dönecektir. Yani üç.
Burası ise arkadaşlar iki eksi eksi ikiden artı ikiye dönecek. Burada dört olacaktır. Hani n sayıları aynı olduğu için diyorum. Ee, şimdi g fonksiyonu azalan bir fonksiyon olduğu için f, g hatta g üçün g dörtten büyük olması gerekir. Evet, doğru mu? Doğru. Burada herhangi bir problem yok. Bu her zaman doğru bir ifadedir. Geldim sonuncusuna artık. Bu ifade aslında f içinde gn demektir. Küçüktür. Bu da f içinde gm demektir. Şimdi f fonksiyonu artan bir fonksiyon olduğu için arkadaşlar direkt diyorum ki gn değeri küçük olmalı gm değerinden. Doğru. G fonksiyonu da azalan bir fonksiyon olduğu için n sayısının büyük olması lazım. Neyden? M'den büyük olması lazım. Ama n sayısı m'den büyük müdür? Negatif bir sayı pozitiften büyük olamaz. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. Cevabımız B seçeneğidir. Mesela bak bu soru çok kaliteli, çok güzel bir soru arkadaşlar. Benim çok hoşuma giden sorulardan bir tanesiydi. Ama zor bir soru yani, onu da söylemiş olayım. Geçelim artık sonuncu sorumuza. on. Eksi sonsuzla sıfır aralığında azalan bir fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Orijine göre simetrik demek zaten tek fonksiyon demektir arkadaşlar. Ve sürekli eksi sonsuzla, bakın eksi sonsuzla sıfır aralığında da azalan bir fonksiyonmuş. Bakın arkadaşlar, eksi sonsuzdan sonsuza doğru şöyle azalan bir fonksiyon çizdiğimi düşünün, tamamdır. Sıfırda aslında durmam gerekiyor ama ben durmayacağım. Biraz daha devam ettireceğim fonksiyon grafiğini. Sonuç itibariyle orijine göre simetrik olması için devam ettiriyorum, tamamdır. Sonuçta orijine göre simetrikse bu kanatla şu benim çizdiğim kanadın birbirine göre simetrik olması lazım. Hatta şöyle çizersem bence daha doğru olur. Simetrik olması için hani x küp grafiğine benzeteyim. Eksi x küp grafiğine benzesin. Şimdi arkadaşlar bakın eksi beş değeri, şurada eksi beş değerimiz kaça gidiyormuş dikkat ederseniz yediye. Bunu şöyle yedi olarak çizdiğimi düşünün, tamam. Geldim iki değeri şuradan mesela iki noktasını aldım. iki noktası da eksi üçe denk geliyormuş. Tamam, problem yok. Şimdi arkadaşlar burada simetrik olduğu için, orijine göre simetrik olduğu için aslında ikiye eksi üç varsa e, bunun tam simetriği olan eksi ikiye şöyle diyeyim üç olan bir nokta da vardır. Eksi beşe yedi varsa o zaman beşe şöyle çizecek olursam şöyle aşağı doğru da gidelim. E, şu tarafa doğru arkadaşlar, onu anladınız zannedersem ya. Şurayı birazcık şöyle uzattığımı düşünün. Ee, bunun yedi eksi yedi olan bir noktası da vardır ki zaten tek fonksiyon eksi yutamaz, dışarı atar. Eksi f beş eşittir yedi. Hani buradan zaten arkadaşlar bakın f beş değerinin de eksi yediye eşit olduğunu söyleyebiliriz. f beş değerinin eksi yedi olduğunu söyledim. Ben sadece simetriğini aldım. Ama siz bu mantıktan da gidebilirsiniz. Tek fonksiyon eksi yutamaz, dışarı atar. E, o zaman işte orada f beş değeri eksi yedi oluyor gibiydi. Yani kafanızda böyle bir canlandırabilirsiniz. Şimdi bana sorduğu sorulara geliyorum arkadaşlar. f altı eksi f eksi dört ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuş. Şimdi altı noktası dikkat ederseniz burada bir yerdedir. O zaman altı noktasının karşılık geldiği yer eksi yediden daha küçük bir yerdir. Doğru mudur? O zaman diyorum ki f altı noktası küçük olmalı eksi yediden. Bu bir. İkincisi f'de eksi dört noktasına dikkat ederseniz arkadaşlar bakın eksi dört noktası şurada bir yerdedir. Eksi dördün karşılık geldiği yer aslında üç ile yedi aralığındadır. O zaman da eksi dört için diyorum ki üç küçüktür f eksi dörtten, bu da küçüktür yediden dedim. Fakat burada eksi f dört, şimdi taraf tarafa toplama yapacağım ama eksi f dört olduğu için önce şurayı bir eksi bir ile çarpıyorum. Bak burayı ben eksi bir ile çarparsam eksi üç küçük büyüktür, özür dilerim. Ters çevirmem lazım. Eksi f eksi dört negatif sayıyla çarptığımız için eksi yedi. Yani bunu tam e, küçükten büyüğe doğru yazacak olursam eksi yedi küçüktür diyorum. Eksi f eksi dörtten, o da küçük olmalı eksi üçten. Sonuçta f altıyı da bak şuraya yazalım. F altı küçüktür eksi yediden. Ya ben bunları taraf tarafa toplasam, bak şu tarafın önemi yok arkadaşlar. Burası bizim için önemlidir. Burayı topladığım zaman burası f altı eksi f eksi dört yapıyor mu? Yapıyor. E, e, küçüktür diyorum. Bu ikisini topladığımda da eksi on gelecektir. Alabileceği en büyük tam sayıyı sormuş. Eksi ondan küçük alınabilecek en büyük tam sayı da eksi on birin kendisidir arkadaşlar. Yani cevabımız E seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.